Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu bazı cümlelerde işi yapan dolaylı şekilde verilebilir ve buna dolaylı özne veya örtülü özne denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır? Arkadaşlar, bazı eylemler L veya N dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden birini alarak edilgen çatılı olur. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri sözlü öznedir. Ancak edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu bazı cümlelerde işi yapan yani gerçek özne ca ekiyle veya tarafından sözcüğüyle verilebilir. Ca eki de tarafından sözcüğünün anlamını karşılar. Bu durumda bu özneye örtülü özne veya dolaylı özne denir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Öğrencilerin merakla bekledikleri sınav sonuçları çok yakın bir tarihte açıklanacakmış. Açıklanacakmış sözcüğü burada yüklemdir. Aynı zamanda bir fiildir. Bu fiil açıklamaktan açıklanmak olmuş, yani edilgenlik ekini alarak edilgen fiil olmuş. Ne açıklanacakmış? Öğrencilerin merakla bekledikleri sınav sonuçları. Arkadaşlar burası öznedir. Ancak sınav sonuçları kendi kendine açıklanmaz. Bunu birileri açıklamalı. Dolayısıyla bu özne sözlü öznedir. Fakat bu cümlede gerçek özne ca ekiyle veya tarafından sözcüğüyle verilmemiştir. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Piknikçilerin dikkatsizliği yüzünden ormanlık alanda çıkan yangın itfaiyeciler tarafından söndürüldü. Söndürüldü sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Bu fiilde L dediğimiz fiilden fiil yapım eki var. Dolayısıyla bu fiil edilgen çatılıdır. Şimdi öznemi buluyorum. Ne söndürüldü? Piknikçilerin dikkatsizliği yüzünden ormanlık alanda çıkan yangın. Burası cümlenin öznesi. Yangın kendi kendine söndürülmez. Bunu birileri söndürmeli. Dolayısıyla bu özne gerçek özne değil, sözlü öznedir. Ayrıca bu cümlede işi yapan yani gerçek özne tarafından sözcüğüyle verilmiştir. Gördüğünüz gibi itfaiyeciler tarafından. İşte buna örtülü veya dolaylı özne denir arkadaşlar. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer cümlelerimize bakalım. Motivasyonları iyice düşük olduğu için sınıftaki öğrencilerden hiçbirinin dersle alakası yoktu. Yoktu sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim olduğu için burada sözlü özne veya örtülü özne olamaz. Çünkü sözlü özne veya örtülü öznenin bir cümlede olabilmesi için cümlenin yükleminin edilgen çatılı bir eylem olması gerekir. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Büyük emek harcanarak ortaya konan yıl sonu gösterisi herkesi büyülemişti. Büyülemişti fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu fiilde L veya N dediğimiz fiilden fiil yapım eki olan edilgenlik eki yok. Dolayısıyla bu cümlede sözlü özne veya örtülü özne olamaz. Bunu da geçiyorum.
O günkü uzun toplantıda çalışanların talepleriyle ilgili konuya hiç değinilmedi. Değinilmedi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Değinmek bir fiildir. Daha sonra L dediğimiz edilgenlik ekini almıştır. Ancak bu cümlede de ca ekiyle veya tarafından sözcüğüyle kurulmuş bir gerçek özne verilmediği için bu cümleyi de geçiyorum. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.